Ek ders puantajını KBS yükleme işlemlerine bakacağız. Öncelikle ek ders puantajı olarak böyle bir program kullanıyorum ben. Burada KBS dosyası oluşturan bir Excel programı bu. Bu veya buna benzer bir program da sizde vardır. Burada KBS dosyası oluştur diyorum. Tamam dedim. Şu konuma kaydetti. Dosyama kaydetti. Buradan KBS mutemet girişi yaparak KBS giriş yapıyorum. Biliyorsunuz KBSS'de mutemet müdür yardımcısı, gerçekleştirme görevlisi, okul müdürü, harcama yetkilisi, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü. MSV2'de gerçekleştirme müdür yardımcısı, harcama okul müdürüydü. Mutemet olarak KBS'ye giriş yaptık. Şimdi bizim ek ders bölümünde bakın şurada ek ders bölümünde bir mutemet yardımcısı bir de mutemet tanımlı. Mutemette biz din öğretime bağlıyız. Siz artık hangi genel müdürlüğe bağlıysanız bizimki din öğretim okulları, mutemet yardımcısı ise Müberra Mehmet Güleç, yani okulun adı okul. Öncelikle şu genel müdürlük olan kısmından giriş yapıyoruz. Buradan öncelikle bir bordro açacağız. Açtığımız sayfadan sol taraftan ek ders diyoruz. Buradan hesaplama seç. Dönem seç diyoruz. Ocak, Haziran 2023 yükleniyor. Açıldı. Buradan bakın düzenle sil, kurumsal hesaplama, bireysel hesaplama, matrah güncelle diyor. Buradan kurumsal hesaplama aynı bankaya tıklıyoruz. Tarih çok önemli. Siz hazırladığınız puantajda hangi tarih aralığına girdiyseniz buraya da aynı tarihi aralığına girmek zorundasınız. Yoksa yükleme başarısız olur. Mayıs ayında fazladan 3 gün vardı burada. Ben Haziran'la birleştirdim. Başlangıç 1 Mayıs yaptım puantajıma. Son da 2 Haziran yaptım. Burada da aynısını girmem gerekiyor. Başlangıç 1 Mayıs, bitişte 2 Haziran. Buradan da bir tane seçmeniz yeterli. Gündüzü seçtim. Tamam dedim. Bakın bodrum oluştu. Bodrum oluşturdum. Kurum değiştir diyorum. Sadece genel müdürlükten bodrum oluşturdum. Kurum değiştir. Müberra Mehmet Güleç benim okulumun adı. Okul adı da kısmından tekrar giriş yapıyorum. Buradan yine ek ders, ek dersten hesaplama seç diyorum. Dönem seçiniz. Yine dönem seçtik. Böyle bir ekran geldi. Tekrar yine kurumsal hesaplama aynı bankaya tıklıyorum. Bakın genel müdürlük kısmından oluşturduğum bodro buraya çıkmış oldu. Seçtim ben bunu. Seç diyorum. Buradan tarih zaten seçili bodro oluşturduğum için sadece gündüz seçmem yeterli. Tamam diyorum.
Yükleniyor. Evet, öğretmenler geldi. Burada benim okulumda olmayan bazı öğretmenler var. Yani kadrosu bende ama başka okulda tamamen görevli. Onları bir silmem gerekiyor. Aşçılarım var. Aşçı yardımcısı var. Bunları bir sileyim. Puantajda kaç kişi varsa o kadar olması gerekiyor. Bir tane doğum izni vardı. Bunu da siliyorum. Puantajımda 12 kişi var. Buranın da 12 olması gerekiyor. Bunu da sildim. Şu an 12 12 oldu. Şimdi artık o KBS Excel programındaki oluşturduğum puantajı buraya yükleyebilirim. Bakın burada kaydet, dosya yükle, kesinti, personel ara kısım var. Buradan dosya yükleyeceğim. Açılan bu ekrandan tamam diyorum. Şu sol tarafta ekle var. Bakın ekle. Ekleye tıklıyorum. Bakın Mayıs dosyasının içerisine 2023 Mayıs diye oluşturdu. KBS dosyası oluştur dediğimde oluşturdu. KBS dosyamız bu. Tıkladım. Aç diyorum. Gönderiliyor. Yüklüyor. Evet, şu an yükledi. Bakalım. Tekrar hesaplama seç. Bakalım. Düzenle dedik. Bakın bütün puantajı manuel girmektense hepsini otomatik olarak puantajın hepsini attı. Attıktan sonra bakın aşağıda aynı yerde hesaplama seçtiğim. Burada bordro hesaplama var. Bordro hesapla diyorum. Yükleniyor. Bordro hesapladı. Bordro hesapla dedikten sonra onayla kısmı aktifleşti. Onayla diyorum. Onaylamak istediğiniz emin misiniz? Evet. Bordro onaylanmıştır. Şimdi okul girişi yaparak bordroyu onayladım. Tekrar kurum değiştir diyorum. Tekrar Genel Müdürlük Din Öğretimi bizimki. Genel Müdürlük'ten tekrar giriş yapıyorum. Buradan onay ekranına ek ders, bakın ek ders onay ekranına giriyorum. Bakın burada oluşturduğum burada. Seçtim bunu. Seçtikten sonra şurada ödeme emri belgesi sekmesi var. Bu ödeme emri belgesi bakın gerçekleştirme görevlisine gönder şu an pasif. Ödeme emri belgesine tıklıyorum. Ödeme belgesini oluşturdu. Bakın gerçekleştirme görevlisi aktif oldu. Şunları kapatalım. Şimdi gerçekleştirme görevini gönderebilirim. Yükleniyor. Bordro gerçekleştirme görevlisine gönderildi. Yani okul müdürüne gönderildi. Şimdi okul müdürüne giriş yaptım. Başka bir tarayıcıdan gerçekleştirme görevlisi olarak okul müdürlüğüne giriş yaptım. Sol tarafta ek ders var. Ek ders işlemleri.
Buradan seçtik ayımızı. Bakın geldi. Müdür yardımcısı mutemet onayladı. Burada yazıyor ismi. Şimdi okul müdürü olarak, yani gerçekleştirme görevlisi olarak biz onaylayacağız. Onayla diyorum. Onay işlemi tamamlanmıştır diyor. Onayladıktan sonra hemen onayın yanında harcama yetkilisine gönder. KBS'de ek dersi maaşta harcama görevlisi biliyorsunuz ilçe milli eğitim. Harcama yetkisine gönderi tıklıyorum. Harcama yetkisi onayına gönderildi. Bakın burada durum var. İlçede onayladıktan sonra bodrumu, puantajımı, ücret onayımı, nöbetleri gibi evraklarımı ekleyip ilçeye, bir de mal müdürlüğüne, bir nüshada bize olmak şekliyle 3 nüsha hazırlayıp evrakları teslim edeceğiz. Evrakları teslim ettikten sonra biliyorsunuz bir de ziraat, yani bankanıza tekst göndermeniz gerekiyor. Banka listesi alıp tekstinizi oluşturup bankaya tekstinizi gönderebilirsiniz. İşlemimiz bu kadar.